Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan.
Hep beraber.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Evet, kıymetli Cumhurbaşkanımıza tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Bana bu eseri okuduğum zaman demişlerdi ki, Uğur sen sanat hayatını bitirdin. Niye diye sordum. Çünkü sen bir politikacıya, bir siyaset adamına eser yaptın. Bir sanatçı böyle yaparsa sanat hayatını bitirmiş olur dediler. Ben de dedim ki bilakis dedim. Bununla sanat hayatım aslında yeni başladı diyebilirim. Sebebine gelince. Sebebine gelince zaten 25 yıldır sanat icra ediyoruz. Fakat ben dedim bir şeyin altını çizmek istiyorum. Ben bir siyasetçiye eser yapmadım. Burada bir yanlış anlaşılma var. Bir politikacıya eser yapmadım. Hatta bir başbakana eser yapmadım. Ya ben bir dava adamına, bir sevda adamına eser yaptım. Hadise bundan ibaret. Bundan dolayı da sanat hayatım bitecekse bitsin dedim. Onun için biz kıymetli Cumhurbaşkanımızı başbakan olduğu dönemde de, bugün de, yarınlarda da yine öyle olacak. Bir siyaset adamı olarak, bir politikacı olarak sevmedik. Mutlaka o siyasetin de hakkını verdi, politikanın da hakkını verdi. Ama bizim onu sevme sebebimiz onun sevda adamlığıdır, dava adamlığıdır ve sözünün eri oluşu, çıktığı yoldan geri dönmeyişi olmuştur. Onun için bir kez daha şükranlarımı sunarak veda etmek istiyorum. Allah'a ısmarladık.